Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size, iplerimden. 3 numara şiş kullanacağım. Nako'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ilmeklerimizi çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi çıkardım şu şekilde. Şimdi bir sayalım. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Buraya kadar 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmek. 16, 17, 18, 19 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Alt kısmına öncelikle lastik geçeceğim. Şöyle ilk sıra olduğu için ilkini de ördüm. Bir düz bir ters lastik örüyorum alt kısmına. Siz de sevdiğiniz herhangi bir lastiği alt kısmına geçebilirsiniz. Ben şimdi lastiğimi büyütüp geliyorum. Evet, ben şöyle lastiğime bir miktar yaptım. Şimdi beyaz ipimi bağladım. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Beyaz ipimle devam ediyorum. Burada renk geçişi yaptığımız için kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Kenar ilmeğim 1, şöyle 2 ve 3. 3 tane ilmeğimi ördüm.
Beyaz ilmeği ipimle. Şimdi bir taneyi örmeden şişime alıyorum, sağ şişime. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi beyaz ipimle ördüm düz olarak. Tekrar bir ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Yine 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Dördüncüyü örmeden sağ şişime aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Örmeden dördüncüyü sağ şişime aldım. Kalan 3 ilmeğimizi de burada yine düz örüyoruz. Modelimizin ilk sırasını ön yüzden böylelikle kurmuş olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi ters örüyorum. İpim yine benden yana. Burada örmediğim ilmeğimi yine örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimizi ters ördük. Beyaz ipimizle olan 3 ilmeğimizi. Yine burada örmediğim ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İp yine benden yana. Tekrar 1, 2, 3 ilmeği ters olarak ördüm. Örmediğim ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İkinci sıramız da bu şekilde. Evet, ikinci sıramızı da bitirdik. Devam ediyorum. Yine beyaz ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Şöyle ipim ayrıldı. Evet, kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimi düz ördüm. Yine aynı işlem, örmeden bu ilmeğimi sağ şişime aldım. Tekrar şöyle 3 ilmeğimizi düz örüyoruz. Örmeden al. Yine 3 ilmek düz, örmeden sağ şişime aldım. Örmediğim ilmeğimi. Evet, gördüğünüz gibi bu işlemi 3 kez tekrar ettik. Şimdi modelimin arka yüzünde ve 4. sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. İpimi arkaya aldım. Beyaz ipimle olan iki ilmeğimi yine burada düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bakın yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi tekrar arkaya aldım. Bu 3 ilmeğimi düz örüyorum. Modelin 4. sırasında ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ve aradaki örmediğimiz ilmeğimizi yine örmüyoruz. Bakın ilmeği sağ tarafa alırken ipimiz benden yana oluyor ve ilmeğimi sağ şişime aldım. Tekrar arkaya alıyorum ve 3 ilmeğimi düz örüyorum. Modelin 4. sırasında dediğim gibi ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Evet, modelimizin dördüncü sırasında bitirdik. Devam ediyorum. Yani aslında bir modelimizi bitirmiş olduk. Şu an anlaşılmıyor ama. Şimdi tekrar diğer ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum burada renk geçişi yaptığım için. Şimdi modeli de kaydıracağız aynı zamanda. Bakın şu beyazın ortasına denk gelecek. Bu sefer bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve arada yine bir örmediğim ilmeğimi de örüyorum. Eğer yönü ters dönmüşse düzeltelim. 2 ve 3. 3 ilmeğimizi düz ördük. Tekrar bakın şimdi alacağım ilmeğimin şu ortaya denk gelmesi gerekiyor. Tekrar örmeden sağ şişimi aldım. Yine 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. Yine buradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden ilmeğimi sağ şişime aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm. Buradaki ilmeğimi örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Böylelikle de modeli ara kısımlara kaydırmış olduk. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Yine bu beyaz ilmeğimi, yani örmediğim ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Burada yine ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sadece bu ilmeği örmeden sağ şişimize geçiriyoruz. Örmeden aldım ve kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Devam ediyorum. Yine kenar ilmeğimi alıyorum. Buradaki ilmeği örmeden yine sağ şişimi alıyorum. Tekrar 3 ilmek düz. Örmeden aldım. 3 ilmek düz. Dördüncü ilmeği örmeden alıyoruz yani. 3 ilmek düz, örmeden al. 3 ilmek yine düz, örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Şimdi modelimizin ikinci modelimizin dördüncü ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın şu ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpimi arkaya atıp son sırada ne yapıyorduk? İlmeklerimizi arka yüzden düz örüyorduk. Örmeden tekrar aldım. İpimi arkaya aldım.
3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bu ilmeğimi örmeden yine sağ şişimi aldım. İpimi arkaya alarak 3 ilmeğimi yine düz ördüm. İpi benden yana aldım. Beyaz ilmeğimi örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de burada yine düz ördüm. Evet, modelimiz iyice ortaya çıktı. Şimdi 3. sıranın da birinci sırasını yapalım. Şu modelimiz de daha iyi anlaşılsın. Bakın burada şimdi yine renk geçişi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Yine bakın bu beyaz ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 3 tane ilmek ördük. Şimdi bu ortadaki ilmeğimizi tekrar örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Ve tekrar 1, 2, 3 ilmek düz. Evet, modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de büyük bir parçada görün. Örmeden alıyoruz ve kalan 3 ilmeğimizi burada düz örüyoruz. Evet, model iyice belirginleşti. Bundan sonra zaten daha fazla devam etmeme gerek yok. Dediğim gibi kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu renkle ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Şöyle, bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden bere örebilirsiniz. Süveter örebilirsiniz. Yine kazak yapımında kullanabilirsiniz. Yeleklerinizde birçok yerde kullanabileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.